Hemen şöyle dönelim Abdurrahim, Gel. Yanıma gel. Nasılsın? Eder sen nasılsın? Hatırladın mı beni? Aa. Ramazan'da program çekmiştik senle. Şeker hastalığının sustaki diğer adı nedir? Şeker hastalığının... Ben on sene de bu işi yapayım. E, e, biz mazimiz on sene de bu işi yapayım. E, bana babamıza da işi şey olmuyor. E, bir saniye Abdurrahim. Bir saniye ben bunun yanına geçeyim. Tamam mı? Ben hemen şöyle bunun yanına geçeyim. Mikrofonum burada kalsın. Hemen şöyle geçeyim. Ben bugünkü bir kazan yarışmamız daha böyle bir renkli oldu bugün. Adın ne? Tanıyalım. Abdurrahim. Abdurrahim. Evet. Bu da Abdurrahim. He. Ne oldu? 10 sene biraz, mı? böyle geniş tut. 10 sene de bu işi yapayım. Hangi işi? Ee, çalışayım. 10 sene de bu işi yapayım. <laughs> Ondan sonra e, ben babamızdan da inşaatta çalışmıyorum. masada inşaat e, bazı inşaat olmuyor. On sene dur, dur ben sana soru sorayım. E, Sivas'a gittin mi? He? Orada kangal köpeği gördün mü? He? Nasıllardı? Hepsi beyaz. Hepsi beyaz. Peki kangal köpeği ne de çok? E, Sivas'ta daha çok. Gördün mü? Ya Metin Baba yemin edin topu tükür. Ya. Peki deprem. Sel bir de yangın olduğu zaman. Kim gider hemen koşar onlara yardım eder? E, e, Tayyip yardım eder. Hangi Tayyip? <laughs> belediye Başkanı. Belediye Başkanı Tayyip. Yardım yardım bir yardım ya eder bir. Tayyip yardım eder. Ama belediye başkanı o da ona da yardım eder. Mesela her fakirin için. Her şey fakir Bir de kızıla yardım eder değil A, mi? Kızıları da yardım eder. Ha. Ve Vallahi helal olsun. Peki Türkiye'nin en büyük gölü nerede? Ancını bildi. Van mı? Van. Ha? Aferin sana. Aferin sana sen tebrik ediyorum. Gel gel. Nereye? Gel daha sana hediye vereceğim. He. Dur sana ne hediye vereyim? Sana şöyle bir hediye vereyim. Sana şuradan bir hediye alayım. Sana eti top kekten kakaolu bir top kek. He. Aç ye bakalım hemen. Hemen hemen burada ye burada ye dışarıda yeme. Dışarıda sanki zarlar. Sen de hediyen bu tamam mı? He. Tamam. Hadi öptüm seni görüşürüz. Evet. Efendim bir kazan yarışması devam ediyor, Mekmur abi sana hediye verecektik olmadı, senden hediye alıp Abdurrahim'e verdik. Ve senden bilgili değil mi? Ya helal olsun.